Çalışma izni almak isteyen yabancılara güzel haberlerle geldim. Turizm sektöründe faaliyet gösteren aracı kuruluşlara yönelik yabancıların çalışma izni alım sürecinde büyük kolaylıklar getirildi. Bu kolaylıkların detaylarına gelin hep birlikte bakalım. Videomuza geçmeden hemen önce senden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone ol, videomuzu beğen. Daha fazlasını istiyorsan paylaşmayı unutma. Ayrıca aklındaki soruları yorumlar bölümüne de yazmayı unutma. Böylece bir sonraki videomuzda senin sorularına cevap verelim. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde başlayan düzenleme ile turizm sektöründe faaliyet gösteren yetkili seyahat ajantalarında iki yabancı için çalışma izni başvurusunda herhangi bir kriter uygulanmaksızın çalışma iznine başvuruda bulunabilecekler. Evet, doğru duydunuz. Turizm sektöründe faaliyet gösteren iş yerleri Çalışma Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu değerlendirme kriterlerine tabi tutulmadan iki yabancı için çalışma iznine başvuruda bulunabilirler. Konuyu daha detaylı anlamak adına kısa bir örnekle ele alalım. Örneğin otelde bir yabancı çalışma izni almak için otelde en az beş Türk vatandaşının çalışması lazım. Üstelik her yabancı için beş Türk vatandaşının çalışması zorunludur. Bitti mi? Bitmedi. İş yerinin ödenmiş sermayesinin en az yüz bin T L veya brüt satışlarının sekiz yüz bin T L veya son yıl ihracat tutarının iki yüz elli bin dolar olması lazım. Tam da bu noktada iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar turizm sektöründe faaliyet gösteren seyahat ajantaları bu kriterlere tabi tutulmadan iki yabancı için çalışma iznine başvuruda bulunabilecekler. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan belgeli seyahat ajantaları, turizm sağlık alanında faaliyet gösteren ve Sağlık Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş aracı kuruluşlara, yurt içinde yabancı çalışma izni başvurusunda bulunacaklara iki yabancıya kadar çalışma izni başvurusunun istihdam kriteri uygulanmaksızın çalışma iznine başvuruda bulunabiliyorlar. Unutmayın, bu düzenleme iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar geçerli olacaktır. Bir bilgilendirici videomuzun daha sonuna geldik. Birkaç gün sonra yeni bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.